Merhaba arkadaşlar, Soru Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ders kitabınızın 188. sayfasında bulunan alıştırmaları çözeceğim. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Yandaki O merkezli çemberde KPM 290 derece ise KOM kaç derecedir diye sormuş. Hemen önce şunu yazalım. KPM 290. K buradan P'ye gideceğiz. Şurası. Buradan da M'ye gideceğiz. Şurası. Şu çember yayının derecesi 290'mış. Bize KOM, bakın şu açı işareti, şu yay işareti. Bunları karıştırmıyorsunuz. KOM açısını soruyor. Yani şu kırmızıyla boyadığım yeri soruyor. Şimdi arkadaşlar biz şunu bilmeliyiz ki tam çemberin açısı 360 derecedir. Bunu açılar konusunda şöyle öğrenmiştik. Doğru açı diye bir açımız vardı. Bu açımız 80 dereceydi. Aynısında bakın bir de altta var. Bu da 180 derece. 180 ile 180'i topladığınız zaman şurası bakın bir çember yapıyor ve bu çemberde 180 artı 180 360 derece oluyor. Yani bu çemberin tamamı, bu yayın tamamının derecesi 360 derece. Şimdi siz o 360'tan şuradaki 290'ı eğer çıkarırsanız geriye K'den M'ye kadar olan kısım kalır. Hemen çıkaralım. 360'tan 290'ı çıkardım. 0'dan 0 çıktı 0. 6'dan 9 çıktı 7. Şurada 2 kalır. 2'den 2 çıktı 0. Yani şurası 70 dereceymiş. Şimdi arkadaşlar O merkezli çember dediği için bizden istenen KOM açısı, yani şurası kırmızıyla boyadığım şu bölüm merkez açı. Biz biliyoruz ki merkez açı gördüğü yayın açısına eşit olur. Eğer burası 70 ise bu merkez açım da 70 derece olacak. Yani şöyle yapalım. KOM açısı eşittir 70 derece. Geçelim ikinci sorumuza. Yandaki M merkezli çemberde TMV x artı 10 derece. Bakın TMV açı işareti olduğu için şurası. TYV bakın burada yay işareti var. O zaman T'den başlayacağım. Sonra Y'ye gideceğim. Sonra V'ye geçeceğim. Şu yayın derecesi de 2x eksi 70'miş. Buna göre x kaç derecedir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın M merkezi demiş. O zaman buradaki benim siyahla taradığım açı merkez açı. Merkez açı gördüğü yayın açısına eşittir. Yani buradaki x artı 10 buradaki 2x eksi 70'e eşit olacak. Hemen yazıyorum.
X artı 10 derece eşittir 2x eksi 70 derece. Şimdi bilinenleri bir tarafta, bilinmeyenleri diğer tarafta toplayalım. Şu x'i göndersem 2x'in yanına. Bakın sağ tarafta ne olacak? 2x zaten vardı. Bir de yanına eksi x gelecek. Aynı şekilde bakın şuradaki eksi 70'i gönderelim onun yanına. Şimdi burada zaten 10 vardı. Eksi 70 de karşıya artı 70 olarak geçecek. 10 artı 70 daha 80 eşittir. 2x'ten x çıktı. X. Bize de zaten x'i soruyordu. Cevabımız 80 olacakmış. Geçelim 3. sorumuza. Yandaki bisiklet tekerleği, tekerleğin merkezinden geçen tellerle eş bölüme ayrılmıştır. Buna göre her bir eş bölümü belirten merkez açının ölçüsü kaç derecedir diye sormuş. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Önce şuradaki çemberin açısını bilmeniz lazım. Bakın. Buradaki çemberin açısı tam bir tur attığı için bakın tam çember açısı da ilk soruda da söylemiştim 360 derece. Peki bu tellerle 360 derece kaç tane parçaya ayrılmış onu sayacağız. Bakın kırmızıyla belirteyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 parçaya ayrılmış. O zaman biz de bu 360'ı bu şekilde 18 parçaya ayırıp bu her bir parçanın kaç derece olduğunu bulalım. Hemen 360 dereceyi 18'e bölerseniz 36'nın içerisinde 2 kere, 2 kere 18 36, 0'ı indirdim, 2'nin yanına koydum, 20 derece oldu. Demek ki arkadaşlar bu açılardan, bu tellerden her birisi ayrı ayrı 20 derece olacak. 20 derece. 20 derece. Bize sadece bir tanesini sorduğu için cevabım 20 derece olacak. Geçelim diğer sorumuza. Yandaki M merkezli çember 6 eş bölüme ayrılmıştır. Buna göre LMN açısı kaç derecedir? Hemen bizden istediği açıyı bir işaretleyeyim. L, M, N. Şimdi arkadaşlar M merkezli çember. Bakıyoruz 1, 2, 3, 4, 5, 6 parçaya ayrılmış. Çemberin tamamı 360 dereceydi. 360 dereceyi biz 6 parçaya ayırırsak 6'ya böleriz. 36'nın içinde 6, 6 kere, 6 kere 6, 36. 0'ı indirdim. 6'nın yanına koydum. Demek ki bu parçalardan her birisi kaç derece olacakmış arkadaşlar? 60 derece olacakmış. Bizden de LMN'yi soruyordu. Hemen şöyle yazalım. LMN açısı eşittir 60 derece. Geçelim 5. sorumuza.
Yandaki O merkezli çemberde AB çap, ACB yayı 4x artı 20 derece ve ABD yayı 5x eksi 20 derece ise x kaçtır diye sormuş. ACB yayı neresi? Hemen bir işaretliyorum bakın. A, C, B yayı şurası ve 4x artı 20 dereceymiş. Aynı şekilde ADB yayı, onu da siyahla göstereyim. ADB yayı şurası 5x eksi 20 dereceymiş. Buna göre x kaçtır? Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Tam çember bildiğimiz gibi 360 dereceydi. Diğer sorularda da yapmıştık. Bu 360 derecenin içinde hem bu kırmızıya taradığım yer olacak, hem siyaha taradığım yer olacak. Yani bu ikisinin toplamı olmuş olacak. Topladığınız zaman 360 derece yapar deyip soruyu çözebiliriz. Hemen çözelim. Toplayalım bakın hızlıca. 4x burada var. 5x de burada var. 9x yapar. Artı 20 eksi 20 birbirini götürür. Bir şey yazmama gerek yok. 360 derece 9x ise x'i bulmak için iki tarafı da 9'a bölerim. 9'lar gitti. X kaldı. 360'ı 9'a bölersem de cevabım 40 derece olur. X'i soruyordu. X dediğim 40 olacakmış. Bu yöntemlerden birisi. İkinci yöntem de şu. Arkadaşlar şunu bilmemiz lazım. Bakın AB'ye çap demiş. Çap bizim çemberimizi tam ortadan ikiye ayırır. Yani iki eş parçaya ayırır. Eğer tamamı 360 ise bu çapla bölünen yer, mesela şu üstteki kısım 180 derece olacaktır. Yani 360'ın yarısı olacak. O zaman şöyle diyebilirim. Üstteki 4x artı 20 180 derecedir. Buradan x'i bulalım. 20'yi karşıya atsam eksi 20 diye geçer. 4x eşittir 180 eksi 20'den 160 yapar. X'i bulmak için iki tarafı da 4'e bölelim. 4'ler gitti, x kaldı. 160'ı 4'e böldüğüm zaman bakın yine cevabım 40 gelecektir. İsteyen arkadaşlar yine aynı şekilde bakın çap iki eş parçaya böler deyip alttaki parçayı da kullanabilir. Bakın altta bir parça var. Yine çapla bölünmüş. Yani 360'ın yarısı 180 derece olacak. 5x eksi 20, onu da şurada yapalım. Eşittir 180 derece ise eksi 20'yi atın karşıya. Artı 20 olarak geçsin. 5x eşittir 180 20 daha 100 yapar. X'i bulmak için iki tarafı da 5'e bölerim. 5'ler gitti, x kaldı. 200 bölü 5'ten yine cevabım kaç gelecek? 40 derece gelecek değerli arkadaşlar. 3 farklı yöntem, istediğinizi kullanıp istediğinizden yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Bu videoda ders kitabınızın 188. sayfasında bulunan soruları çözdük. Bu sorular çember yayı ve çemberde merkez açı sorularıydı. Umarım faydalı olmuştur. Umarım derste öğrendiğiniz bilgiler pekişmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Yeni videolardan haberdar olabilmek ve iletişime geçmek için açıklamalarda bulunan Instagram adresimi takip edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.